Merhaba arkadaşlar. Yeni hobi edinmek isteyenler için balık tutmak mükemmel bir seçim olacaktır. Çok zevkli çünkü sonunda ödülünü de alıyorsunuz. Ben ilk balık tutmaya karar verdiğimde, yani bu sene Av Köşkü diye bir mağaza vardı. Oraya gittim. Bir tane Efe markalı, Efe Cobra, şöyle göstereyim, markalı 3 metrelik bir kamış aldım. Daha doğrusu gittim şöyle dedim. Ben balık tutmaya başlamak istiyorum. Bana ne önerirsiniz? Onlar da bana bunu önerdi. Başlangıç oltası olarak Efe Cobra'nın 3 metrelik kamışını önerdiler. Ve şöyle Remixon'un makinesini verdiler bir tane de yanında. Bunun ben böyle ikisini 140 TL'ye aldım. Misinası zaten üstündeydi. 30 milimetrelik bir misina. Gayet güzel. Neredeyse her balığı taşıyor. Bunu böylece aldım. Sonra kendi kendime nasıl yapılacağını öğrendim. Arkadaşlardan yardım aldım. Orada balık tutan abilerden yardım aldım. Ve size de öğretmek istedim. Belki balığa başlamak isteyenler olur. Benim geçtiğim aşamalardan merak ettiğim soruları, hangi balığı tutmak için hangi iğne takılır, kaç gram kurşun bağlanır, bunların cevabını siz de merak ediyorsunuzdur. Ama öncelikle ben size zehirli balıklar hakkında bilgi vermek istiyorum.
Balığa çıkan herkesin bilmesi gereken zehirli balıklar var. Bu balıkları tanımalıyız. Şimdi size teker teker zehirli balıklardan bahsedeceğim. Eğer size bu balıklar denk gelirse onları bilin. Onlara dokunmamanız gerektiğini bilin. Dokunursanız nasıl müdahale edeceğinizi bilin. Size uğratacağı zararı bilin. Trakonya'dan başlayalım. Trakonya en çok rastlanan zehirli balıktır. Siniri denk gelirse sakat bırakabilir. Gördüğünüz bu hayvandır kendisi. İskorpit. Ah, her balığa çıktığımda denk geldiğim dikenli çirkin şey. Değdiği yeri balon gibi şişiriyor, ağrı ve sızlamaya sebep oluyor. Kesinlikle bunlara temas etmeyin. Bu da iğneli vatos. Vatos. Sığ sularda bulunur. Adı üstünde iğnesi vardır. Batar da iğnesi içeride kalırsa çıkarmaya çalışın ya da en yakın hastaneye gidin. Damara batarsa çünkü ölümle sonuçlanabiliyor. Bu balon balığı denizdeyken zararı yok denir ama tüketilirse ölüme yol açabilir. Bu da rine balığı. Bu da varsan balığı. Bunlar da zehirli balık türlerinden. Bu bütün balıklar felç, kalp krizi, hatta ölüme sebebiyet verebilir. Olta malzemelerinizin olduğu çantada mutlaka küçük bir şişe amonyak olsun. Zehirli balığın değdiği yere eğer denk gelirseniz de size temas ederse amonyak sürerek ilk yardım işlemini kendiniz uygulayın. Daha sonra bir hastaneye gidebilirsiniz ki bence gitmelisiniz.
Karanlık çökünce balık avı için özellikle karagöz, levrek, çupra, lüfer, mırmır, eşkina veya küçük balıklardan sardalya, istavrit için yemli olta ucu hazırlamamız gerekiyor. Misinamızı kamışımıza geçiriyoruz. Görüyorsunuz misinamızın ucunu. Stoper ismi verilen küçük yuvarlak sarı renkli malzememizden bir tane misinaya geçireceğiz şimdi. Stoper bu oluyor. Küçük boncuk gibi bir şey ama yumuşak, silikon gibi. Geçiriyoruz bunu. Bunu 3-4 metre ilerleteceğiz misinamızdan. Çekiyoruz 3-4 metre uzayacak şekilde. Kamışımız zaten 3 metre. Bir kamış boyundan biraz fazla olsun. Şimdi ikincisini geçireceğiz. 2 tane takmamız gerekiyor. Karanlıkta balık avı için. İkincisini geçiriyoruz. Yuvarlak küçük deliği var. Evet, geçirdik. Şimdi şamandıra ismi verilen yine başka bir aletimiz var. Onu da stoperin hemen arkasına takıyoruz. Bu havada kalacak. Şimdi de fır döndüğü takıyoruz. Fır döndü diye bir eşyamız daha var. Böyle bir şey. Hazırladığımız olta ucunu takacağız ucuna da. Bu misinamızın bitiş yeri aslında. Bu şamandıranın ucu havada kalacak. Siz bunu denize attığınızda ya da göle, nehre attığınızda suyun üstünde kalacak. Görebileceksiniz. Balık bunu ne zaman çekerse aşağı inecek. Siz de oltayı toplamaya başlayacaksınız. Bu anlama geliyor bu. Şamandırayı takmamız bu yüzden. Evet, taktık şamandıra, stoperimizi, şamandıramızı, fırdöndümüzü. Şimdi benim köpük üzerine taktığım, daha önceden kullandığım bir Şeyim var. Adı aklıma gelmedi. Çapari. Çaparim var. Çapariyi de onun ucuna takıyoruz. Bunun ucuna takıyoruz. Çaparimiz iğnelerden oluşuyor. 7 numara. Bu daha çok geceleri istavrit, sardalye için kullanılıyor 7 numara. Eğer büyük balığa çıkacaksanız karagöz, lüfer, çupra, mırmır, eşkina, bunlar 2, 3, 4 veya 5 numaralı iğne setlerinden birini fırdöndünün ucuna geçiriyoruz. Kurşunumuz var. 20 gram bu. 20 ya da 30 gram kurşun alacağız. Bunun ucuna bağlayacağız. İğnelerimizin en uç noktasına bağladık. Geceleri yemli atıyoruz arkadaşlar. Yem olarak da boru kurdu, sülünez, midye veya karides kullanıyoruz. Elimde hiçbiri yok şu an. Jelibonu keseceğim yem olarak. Yemi kestiğim büyüklükte kesiyorum. İğnesine geçireceğiz. Jelibona gelen balık da var bu arada. <laughs> Jelibon da kullanabilirsiniz. Çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. İğneye tam geçecek. Yemi böyle hazırlıyoruz. Böyle iğneden geçiriyoruz. Balık onu tuttuğunda iğnesi balığa geçmiş olacak, yani balığın ağzına geçmiş olacak. Gördüğünüz gibi. Bütün iğnelerine takıyoruz yemi. Mutlaka bütün iğnelerine takın başarılı olmak için. Böyle bunu da geçirdik. Bir tane daha iğnem var. Jelibonların birazını kendim yiyorum. Birazını balıklara yediriyorum. <laughs> Bunu da takalım.
Evet, setimiz hazır. Şimdi bunu atmak için gereken bütün işlemleri yaptık. Direkt sallayıp atabiliriz denize. Kafa feneri ve makas mutlaka balık çantanızın içinde olsun. Geceleri çıkmanız için. Şimdi palamut tutmak için yeni kuruyoruz. Fırdöndümüzü geçiriyoruz. Bu palamut hazırlıyoruz şimdi palamut için. Palamut tutmak için. Fırdöndümüzü bağlıyoruz. Güzel bağlayın. Yoksa çıkabiliyor. Malzemelerinizden olursunuz. Bağladığımız yerden kesiyoruz. Evet, bakın bağladık fırdöndümüzü. Bu da kaşık. Palamut tutmak için sadece kaşık kullanıyoruz. Ne başka bir iğne, kaşığın üstünde zaten iğnesi var. Ne başka bir iğne, ne yem, bir şey kullanmıyoruz. Sadece kaşığı fırdöndüye geçiriyoruz. Bu da ikinci bir kaşığımız, fosforlu. Daha çok karanlıkta kullanmak için. Palamutu gündüz saatlerinde, hatta sabahın ilk saatlerinde tutabilirsiniz. O zaman daha çok oluyor. Bu 15 gramlık fosforlu bir palamut kaşığı. Direkt geçiriyorum, bakın. Geçti. Bunu da böyle atıyoruz palamut için. Bunlar da çapari takımlarımız. İstavrit, sardalya, gündüz vakitlerinde istavrit ve sardalya tutmak için 20 gramlık, 30 gramlık kurşunlarımız da var. Ucuna bunları takıyoruz. Bunlar hazır takımlar zaten. Siz de yeni başlıyorsanız böyle hazır takımlar alın. Bunun marka olarak da çok güzel. Ben çok memnun kaldım bunlardan. Bu hazır. Sadece paketinden çıkarıp fırdöndümüze takıyoruz. Şimdi böyle bütün şeyi açarsak takılmış olur. Bakın burada püskülleri var ya, bu püsküller yeşil, turuncu ve beyaz püsküller balıkları çekmede birebir. İstavritleri özellikle. Ama bunu gece yemli atacaksanız bu püskülleri mutlaka kısaltmanız gerekiyor. Kısaltıp yine iğnenin ucuna yem takıyoruz. Gece atacaksak, gündüz atacaksak yemsiz atıyoruz. Böyle sallıyoruz kesmeden.
İstavrit ve sardalya için özellikle öğleden sonraları ideal bir saat. Ya da yine sabahın ilk saatleri, palamut gibi. Evet, oltamızı açarsak ve ucunu bağlarsak direkt her şey hazır oluyor. Fırdöndümüzü geçiriyoruz. Bakın şuraya bir tane boncuk takalım. Delikli. Buradan daha büyük, bu delikten daha büyük bir boncuk takalım ki fırdöndümüz kaçmasın içeri doğru veya oralarda takılmasın.
Arkadaşlar bu kamış şöyle açılıyor. Şuradaki makinesini açıyorsunuz. Şurasını sadece şöyle tık yapıyorsunuz. İp kendini serbest bırakıyor artık. Bakın geliyor. Makinesini kapatırsanız ip gelmiyor. İp takılı durumda kalıyor. Ama makinesini açarsanız ip artık serbest kalıyor. Şöyle biraz açalım. Çünkü oltayı açmak istiyorum. Şöyle şuradan sıkarak, tamam, bu kısmı açıldı. Şimdi şu kısmı. Böyle bütün bir oltayı açıyorsunuz. Şu yuvarlaklıklar aynı hizaya gelecek şekilde. Şunlar. Şöyle şunu da açarsak. 3 metrelik oltamızı açtık. Burayı kapatıyoruz tabii. Kalan boşluğu, kalan ipi gerdiriyoruz. Bakın gerildi ip. Balığı atacağımız zaman ucuna taktığımız malzemelerle şöyle bunu evin içinde göstermek biraz <laughs> zor oluyor. Tavana değiyor. Durun bir tane kısaltayım. Şöyle bunu şöyle tutarak şöyle tutuyoruz. Burasını açıyoruz. Makinesini açıyoruz. İpini parmağımızla tutuyoruz. İpini önce bir gerdirelim. İpi gerik durumda kalacak. Bakın ipinin sonuna geldik. Çok azıcık salıyoruz ipi. Parmağımızla tutuyoruz. İpi parmağımla tuttum bakın. Tişörtümle de aynı <laughs> renk görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum. Makinemiz açık. Şunu şöyle omzumuzun hizasına alıyoruz. İleri doğru atıyoruz. İleri doğru atarken parmağımızı ipten çekiyoruz tabi. Atıyoruz şöyle.
Tavanı deleceğim. Şöyle atıyoruz ileri doğru. Bırakıyoruz o gittiği yere kadar. Ondan sonra gitti ya, böyle artık ip saldı kendini. Makineyi kapatıyoruz. Makineyi kapatıp buradaki kolu böylece çeviriyoruz. Ve böyle çeke çeke, çeke çeke ipi gerdiriyoruz. Bu kolu böyle çeviriyoruz. Hepsi bu kadar. Sonra karşınızda balıklarınızı görüyorsunuz. Sonra onları pişirip afiyetle yiyeceğiz.